Ne istediğine dikkat et. Yani benim boyum kazadan önce 1.80'di ve nefret ederdim uzun boylu kadınlardan demiş sevgili Semra. Hep ufak tefek bir kadın olmak istedim. Bana Semra manken gibisin dediklerinde oturup ağlardım. Allah'ım derdim şu dizlerimden kesse de 1.50 boyunda bir kadın olsam. Sonrasında felç oldum, sandalyeye oturdum. Bana mezro getirin dedim. Tam 1.50 olmuştum. Bu duyduğum yani en tüyler ürperten hikayelerden bir tanesi tabii ki. Hikayenin dilerseniz bir başına dönelim. Sonra da ağzımızdan çıkan kaderimiz midir diye Barış'tan da yorum alalım. Buyurun.
Evet, biraz önce söylediğim ifade gerçekten tamamen bana ait.
Çocukluktan gelen bir uzunluk kompleksi mi mesela?
Yani şöyle,
Herkes uzun boylu olmak isterken size bunu yaşatan şey neydi aslında?
şimdi şöyle bir kere boyum uzun diye erken okula başladım. 5 yaşında. Hani daha sonra çocukların yanındayken kompleks yapmayayım kendime diye. Daha sonra ben Almanya'da yaşadım. Almanya'da herkes benim boyumdaydı. Benim jenerasyonumda 62 doğumluyum.
Evet, değil mi? Hı hı.
O zamanlar yani Türkiye'de uzun boylu kadınlar çok fazla yoktu. Almanya'da yaşadığımda her şey benim için çok normal. Türkiye'ye bir geliyordum. Böyle herkes uzun, kısa boylu, ben uzun boylu. Hatta rahmetli Tarık Akan'la karşı karşıya geldim. O da genç tabii, ben de genç. Böyle Bakırköy tren istasyonu önünde bir uzun insan o, bir uzun insan bendim. Yani çok şey yapmış.
Uzaylı görmüş gibi davranamazsın.
Aynen, aynen öyle. Daha sonra Türkiye'de yaşadıkça ya Semra ne kadar güzelsin, ne kadar boyun uzun dediklerinde de şey yapardım, kendimi çok mutsuz hissederdim.
Çok güzelsiniz. Evet. Evet.
Hatta hiç unutmuyorum gerçekten bir gün böyle Allah'ım dedim ya, dizimden kessem de, yani dizimden kessem de bir eli boyunda kadın olsam ben.
Farklı farklı olmayayım, onlardan işte sivrilmeyeyim diye bir herhalde psikolojik şey vardı.
Evet, yani evet, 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 öyle herhalde.
Mesela şey derler miydi bana, der safinaz, sırık, zürafa, pırasa gibi şeyler vardı değil mi?
Ha tabii tabii, zürafa falan, tabii tabii değil mi? Tabii tabii, deve, zürafa.
Deve misin, şey misin falan.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Yani onları ben de duydum tabii ki ama tabii insanların etkileniş tarzı, hayatlarını yönlendirmesiyle işte kaderini belirlenmesi kısmına baktığımızda Barış, yaşadığımız travmalar bir cümle, belki bir kelime dahi aslında ne kadar etkiliyor.
Evet.
Onu konuşacağım ama ondan önce o kaza gününe isterseniz denk gelelim.
Tabii.
Ölüm virajı denilen bir yol varmış. Biz o virajı alamamışız ve 40 metre aşağı uçmuşuz diyor. Ve yanınızda size eşlik eden bir arkadaşınız da var galiba.
Evet. Arkadaşım vefat etti.
Bir anlatalım o hikayeyi.
O ölüm virajını hiç hatırlamıyorum.
Nereye gidiyordunuz?
İstanbul'dan Adana'ya iş seyahatimiz için gidiyorduk. Çünkü Türk Hava Yolları grev yapmıştı. Bazen kadere de bağlamak gerekiyor ama tedbir almak kaderi önceliği olmalı.
O ölüm virajı hiç hatırlamıyorum ama biz yolda
Kim kullanıyor arabayı?
arkadaşım kullanıyordu. Yolda mola verdik. Böyle şelale akıyordu. Elimizi yüzümüzü yıkadık. İki tane köy çocuğu yanımızdan geçti. Arabayı görünce o dedi, arabaya bak ya dedi. Benim böyle arabam olsaydı dediğinde aynen yanına çağırdım. Ne yapardın dedi. Abi dedi kuş gibi uçardım dedi. Gerçekten ertesi gün ki manşette işte koca Mercedes kuş gibi uçtu. Yani böyle şeyler beni hep aslında emniyet kemeri takmama yol gösterdi ama ben bir şekilde boşta bulundum. Yolda bizi trafik polisi durdurdu. Viraj öncesi kemer takılmadığı için biz ceza yedik.
İkiniz de kemer takmamıştınız normalde ve ceza yediniz.
Takmamıştık, hava çok sıcaktı. Evet, ceza yedik. Hatta ceza yedikten sonra arkadaşım dedi ki ya memur bey ben aslında bu cezayı ödemezdim dedi. Bak dedi pantolon kemerim var dedi. Emniyet kemerini pantolon kemeri olaraktan gösterdiğimizde biz bunu şakayla devam ettik.
Peki kemersiz mi devam ettiniz?
Ve evet, evet,
Bu da biraz tabii ihmal de var ya.
Gerçekten mi?
O da ayrı bir olay da kader yani.
evet tabii polis görevini yaptı.
Tamam.
Ben de sürekli kemer takan bir insanım, işte boşta bulundum. Hani o sıcak, çok sıcak bir aydı. 13 Nisan'da Toros'tan o alanı. Böyle oldu. Sonra
Sonrasını herhalde pek hatırlamıyorsunuz mu?
hiç hatırlamıyorum. Yani ben kaza anını
Yani bir şey gördünüz, bir şey devrildiniz, o virajı dönemediniz.
hiç,
O an kafanızdan geçenler.
hiç, hiç o an o kadar çok merak ediyorum ki aile dilimle bunu yaptırdım. Birebir gördüm. Sor.
Hocam şuur mu gidiyor? Ne oluyor o sırada? Hatırlamama sebebi ne?
Ben bunu hocam neden olduğumu beni çok üzdü.
İstemediği için mi?
Yani bilmem lazım.
Ya burada korumakla ilgili biraz böyle bu tarz şeylerde beyin yani
Evet. Alt beyin
Kitliyor mu?
çok büyük acıya da acı da
hapsedermiş.
Kapatıyor.
kitleyebiliyor, kapatabiliyor. Mesela özellikle kayıp travmalarında, özellikle birçok insanda hafıza sorunu varsa, böyle atıyorum demansa giden böyle yani insanlar düşünüyor niye demans oluyor, niye Alzheimer'de, bu tarz yaşanmışlıklarda genelde hep kayıp travmaları, bu arada bu biraz farklı ama beyin o kadar çok acıyla karşı karşıya kalıyor ki acı çekmeyeyim diye direkt bloklayabiliyor.
Evet.
Özellikle böyle ADD, işte dikkat bozukluğu vesaire gibi bu tarz travmaların hep, yani bu olayların hep travmaları kayıp.
Evet, evet.
Acıdan kaçma, yani sevdiğinden ayrılma acısından kaçma. Sizinki biraz daha farklı. Orada öyle büyük bir tehlike var ki beyin kapatıyor. Yani
Evet, ben bunu çok öğrenmek istedim sevgili hocam. Dedim ki hatta şey yapayım, hipnozla falan geri dönüş yapayım. Dediler Semra yapma. Hani Rabbim seni korumuş. Alt beyin hapsetmiş bunu. Eğer bunu bilsen belki kendini suçlu hissedersin. Belki o travmayı sürekli sürekli yaşarsın.
Bulup çözümlemek üzerine gitmek ha...
bu arada ben orada değilim. Ben orada değilim bu arada.
Aa, hangisindesiniz siz?
Ben açık konuşayım. Ben şey değil. Yani bulup çözümlemek değil.
Bul değil mi?
Evet. Yani şöyle bir hikaye var. Bu bence biraz şimdi biraz kadere gittik. Yani ben itiraf etmek gerekiyorsa 4-5 sene önce ben 11 seneden beri kitapları olan bu konuda konuşan biriyim.
Bana 4-5 önce deseydin bu neyle ilgili abi yani kemerini takmamışsın, kaza yapmışsın derdim. Tamam, açık konuşayım.
Evet. Evet, evet. Tabii tabii.
Yani bak açık konuşayım. Şu anda öyle şu an emin değilim.
Çok rahat konuşabilirsiniz sevgili hocam.
Şu an emin değilim. Şu an niye emin değilim? Çünkü ben ondan sonra öyle enteresan şeylerle karşılaştım ki özellikle bu Yeşil Kitap'ta Anne Beni İyileştir zaten tamamen bu şeyle ilgili.
Hmm.
Yani bu bağlantılarla.
Hastalıklar, travmalardan kaynaklı mı olanlar mı?
Ama yok. O değil. Burada şu, anne çalışıyor, çocuğun hastalığı geçiyor.
Hmm.
Yani daha, yani burada anne beni iyileştir biraz daha bu benim bahsettiğimiz yani bu atalardan gelen vesaire.
Anladım. Anladım.
Çünkü ben aslında bunlara çok inanan biri değilim. Ben Amerika'da okudum. Liseyi burada Amerikan bir okulu, orada Amerika lisede, yani ben tam anlamıyla dünyaya şöyle bakan biriyim. Normal şartlarda, normal şartlarda. Yani hiçbir şekilde bu tarz şeylere inanmıyorum.
Tamam.
Yani işte emniyet kemerini bağlamamışsın, olmuş falan derim normalde. Ama bu aralar yani bak gördüğüm şeylerden özellikle ben 4 sene boyunca sosyal medyada her gece böyle binlerce insanın katıldığı canlı yayınlar yaptım.
Evet, evet, evet.
Yani böyle 3-4 aydır ara verdim ama yeniden başlayacağım. Onu da şeyini vereyim.
Misafiriniz olabilirim hocam.
<laughs> Çok seve seve.
<laughs>
Ne güzel olur.
Yüz binlerce insanın katıldığı ve o kadar enteresan. Genelde bunların ortak noktası şuydu. Travmaya çalışıyor ve iyileşiyor. İşte hastalığı geçiyor, bir şey oluyor böyle inanılmaz yani bu ezber bozan şeyler. Ben sonra da şunu da gördüm. Travmaya çalışıyor, özellikle hamilelikte yaşadığı bir travmaya. Çocuğunun alerjisi geçiyor, çocuğun hastalığı geçiyor. Ertesi günü travmaya çalışıyor, affettiği kişinin ayaklarına bir şey oluyor ertesi günü. Yani böyle bir bağlantı olmasıyla ilgili çok ayrı bir paradigmadan bahsedildiğini gördüm. O yüzden ben normalde hayata çizgi çizgi bakan, 2 kere 2 4 bakan, her şey işte tesadüftür, hiçbir şeyin anlamı yoktur diye bakan biri olarak artık buna da açığım. Açık konuşmak gerekiyorsa.
Sevgili hocam ben evet bu süreci yaşadım ama daha sonra gördüm ki ben sadece bir insana bakın benim başıma bu geldi, emniyet kemeri takmadım, lütfen kemerinizi takın demek benim bu durumdaki bir insanın başka bir insana söylemesi çok güzel bir mesaj. Bunu kendime görev aldım.
Muazzam. Yani tabii ki ben orada zaten hayatımda hiçbir zaman emniyet kemersiz yola çıkmadım.
Şimdi bakın ben de çıkmazdım ama bir anlık yani hemen şu kısa bir mesafe şuraya da ineceğim demeniz bile o aradaki boşlukta bir şey olabiliyor ve uzun süre bunu anlatabiliyorsunuz.
Evet. Bu arada bunlar bazen ihmal ama ben itiraf edeyim artık normalde böyle şeylere çok fazla bakmazdım ama gerçekten düşündüğün şey başına geliyor. Belli şeyler tevafuk, belli şeyler daha anlamlı diye önümde o kadar çok şey var ki program keşke uzun olsa yüz binlerce insandan gelen gelen mesajları,
Keşke paylaşabilsem diyorsunuz değil mi
Evet.
videolar, o iyileşmelerde neler olmuş ya anlatabilsem inşallah.
aslında? Evet.
Burada benim hikayemden biraz bir şey alabilirsiniz diye düşünüyorum hocam.
Siz tabii şöyle söyleyeyim. Açıkçası evet, düşündüğün şey biraz gerçekleşiyor. Özellikle Duyguyla düşündüğün şeyler. Yani bir şeyden çok korktuğun bir şey, bak çok korktuğun bir şey başına gelme ihtimali yüksek çünkü sadece düşünce değil.
İçsel mi? Evet.
Sadece yani ya şöyle olursa olmaz değil. Ama başına gelmesinden korkup onu yoğunlaştırıp onunla ilgili yatıp kalkarsan özellikle duygunun verdiği o yoğunlukla en dünyada, evrende bir şeyler değişiyor.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.